TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu sene, bu sefer de gündemde biz varız.
Evet.
Ee, birazcık TeknoSeyir'i iki bin on dörtte değerlendirelim dedik.
Evet.
En yoğun geçen yılımız oldu desek yanlış olmaz herhalde.
Doğru.
En yorucu.
En büyük, en büyük değişikliklerin olduğu en yorucu yıl oldu.
Evet. Ee, tabii ki en büyük değişiklik TeknoSeyir'in e, taşınması işlemiydi.
Evet.
Yeniden bir şirketleşmesi olayıydı.
Tabii orada çünkü sadece ofis değişmedi. TeknoSeyir'in e, yapısı değişti. E, resmi kimliği değişti. E, her açısından <laughs> etkilediği için.
Tabii.
Hani sonuçta şimdi biz taşınma taşınma deyince dinleyenler yani bir alt tarafı bir ofisi taşıdınız diyebilir. Haklı. Ama olay o değil.
Olay o değil.
Olay o değil.
İşte bir şirketin kurulması ba-, gayet sancılı bir süreç, hem maliyetli bir süreç.
Evet.
Hepsini adım adım yaşadık.
Daha önce de TeknoSeyir'in sonuçta resmi kimliği vardı ama biz e, beraber çalıştığımız e, Datalab yayıncılığın altında bir yayındı.
Aynen.
Sonra kendisi bir kurum haline geldi.
Evet. Doğru.
İşte onunla uğraştık bayağı.
Bayağı uğraştık. Sen kendi özelinde de Dark Hardware ile uğraştın.
Ben de ofis taşıdım. Ha, ben öyle firma kapama açma çok hani şey değil, daha doğrusu hani e, bu kadar kapsamlı bir şey olmadı ama taşıdım.
Sen de taşındın, buraya taşındın. Yo, yine de abi taşınmanın her türlüsü çok yorucu.
Evet, evet.
Ee, stresli.
Kamyonlarla, kamyoncularla, kolilerle uğraşmak.
O eşyaları toplamak, geri açmak.
O koliler açıldığı zaman eşyalar sağlam çıkacak mı derdi var.
Evet. Bayağı stresli.
Taşınma üzerine program yaparız yani. Öyle bayağı deneyim sahibi olduk.
<laughs> Evet.
Ee, tabii hani, e, ayrılık dediğimiz zaman bir, yani daha doğrusu TeknoSeyir'i biz küçülttük. Yani biraz daha çünkü ayağını yorganına göre uzatması gerekiyordu.
Doğru.
Ya zaten birden fazla işi yapan bir grup şeklindeydi, değil mi?
Hatta evet, biraz öyleydi.
TeknoSeyir tamamen kendi işine odaklandı şimdi.
Doğru. Ee, doğru söyledin. Orada biz bu ayrılık olmadan önce biliyorsunuz herkese bir plus anonsu yapmıştık.
Hı hı.
Hani o bir şeydi. Ee, e, bu iş yani olacaksa böyle olacak dedik ama maalesef hani TeknoSeyir'in o yapısı, o büyük yapısı o şeyi bekleyemedi açıkçası.
Evet.
O oluşumu bekleyemedi ve biz Ağustos ayında dağıldık, e, ayrıldık.
Evet.
Ve dediğin gibi TeknoSeyir artık kendi başına ve TeknoSeyirlik yapıyoruz. Başka bir iş yapmıyor.
Hı hı.
Evet.
Ee,
Yani şeyi de söyleyelim.
Ya orada büyük,
Özkanların orada havadan çekim falan yapılan başka prodüksiyon işleri falan da vardı.
tabii tabii. Onlar orada kaldı. Evet, onlar öyle kaldılar.
evet, büyük bir ekip üç dört işi yürütüyordu.
O işlere baktılar. Evet.
Şimdi TeknoSeyir'in ekibi sadece TeknoSeyir yapıyor.
Ee, yeri gelmişken ayrıldı dedik, dedik, e, ekip küçüldü dedik. Eski ekibe de bir teşekkür etmek lazım.
Evet.
Evet.
Şimdi ayrılan isimlerimiz oldu çünkü. E, şimdi başta Özkan gitti.
Evet.
E, o çünkü diğer şirketin başı.
Yani o kendi çalışmalarını devam ettiriyor.
Evet, kendi yolunda. Evet, Macit askere gidecek diye ayrıldı ama o da son saniyede bir iş teklifi aldı. Beklediği bir haberde. Şu an onun peşinde koşturuyor.
Öyle sevk tehir yaptırdı.
Evet.
O iş olacak mı olmayacak mı onu koşturuyor. O yüzden hani bu sene hazırlandığı halde gidemedi.
Gidemedi. Yine, e, oradaki gizli kahramanlarımızdan Selim vardı.
Evet.
E, o, o hakikaten askere gitti. Şu an askerde.
Gitti.
Selim Güney.
Bu yayını dinleyemiyor.
Hayırlı tezkereler diyoruz ona.
Evet, o, o gitti.
Evet.
Evet.
O gitti.
E, dönen vardı. Serkan döndü. O ta ilk TeknoSeyir zamanında vardı. Sonra askerlik için gitti.
Evet. O devam ediyor.
O, o da SkyPro'su
Yuvaya döndü asker, askerliği tamamlayıp.
Hı hı.
Bir de Çağrı var.
da devam ediyor. Çağrı var.
Çağrı Dinçer.
Çağrı evet. Çağrı bizim aslında hani yine anlatacağımız şeylerden
Oyun incelemelerinde falan Çağrı'yı tanıyorlar zaten.
ta, şeyde de tel,
Telefon falan da var yani.
Telefon ince. Selim kamera önüne geçmedi de Çağrı geçti.
evet. Selim Basçek'te geçti abi. Ondan kamera incelemesi biz yapmıştık Basçek tarafında.
Hmm. Ha tamam, o zaman tanıyorlar orada da.
Yine tanıyan vardır. Ama e, Çağrı şeyleri yapıyordu. Monitörlerden sorumluydu.
Evet.
Grafiker olarak. Bu arada biz iki bin on dörtte şeyi denedik. E, tablette bir versiyon çıkarmayı denedik. E, tablet işine bir girelim dedik.
Hı, evet.
Orada bir şeyler yapalım. Basçek'te yaptık. İşte oyun dergisi çıkardık. Hatta bir, sayı, bir P C Labs'ı bile orada düşünmüştük.
Evet.
Çağrı'nın geliş amacı grafikerlikti aslında bu maksadın ama bize biliyorsun ne niyetle gelenler <laughs> ne oluyor?
Evet. Evet.
<laughs> Çağrı da maalesef kendini bir anda kamera önünde buldu. Ee, ha, grafik işlerimizi yapmaya da devam etti.
Doğru.
Ama o da şimdi SkyPro ile devam ediyor.
Evet.
E, ona da teşekkür edelim. Orada kodlama işlerini Gökhan yapıyordu. Orada da bir Gökhan da, iki Gökhan var.
Evet. Bir Gökhan daha var.
Gökhan Öztürk e, yapıyordu. E, o da artık kendi yoluna devam ediyor yine yazılım tarafında. Ama hani şey değil, biz yine zaman zaman ondan da destek almaya devam
Evet.
Destek alıyoruz.
ediyoruz. Çünkü hepsi zaten arkadaşımız, hepsi konuştuğumuz insanlar.
Tabii, tabii.
Ee, bir de Mono kaldı orada.
Yunus vardı asıl.
Yani Yunus, Yunus, Yunus hala aslında bizimle bir, birazcık beraber, onu
Hı hı.
Evet.
diğer tarafa yazdım. Ee, ama kamera önüne geçmeyecek, onu
Ama buradaki videolarda hiç çıkmadı. Evet.
Evet.
söyleyeyim. Ee, ama o, onun da da çalışmaya devam ediyoruz.
Evet.
Mono orada kaldı.
Mono evet.
Mono orada kaldı.
Evet.
Niyet o değildi ama çok alıştı.
Ee, şöyle.
Orada çok mutlu olduğu görülünce.
Ben kendisini bugün ziyaret ettim.
Arkadaş geldi yanına bir tane.
Ee, üstündeki tüylerden belli oluyordur. Ee, keyfi çok yerinde.
Hı hı.
Arkadaş var yanında ve hani Mono'nun yaramazlığında bir gram azalma yok.
Evet.
Onu söyleyeyim. Ee, yalnız biz gittikten sonra canı biraz sıkılmış tabii. Oynuyorduk onunla. İşte arkadaş gelince o sorunu da çözülmüş.
Hı hı.
Ee, gayet mutlu. Yediği önünde, yemediği arkasında, kilo da almış.
Evet.
Ee, şöyle tabii ya, daha doğrusu şöyle söyleyeyim.
E şimdi onu bozmaya, hiç keyfini bozmaya gerek yok.
Özkanlar taşınsaydı, e, kedi biliyorsunuz evine bağlı olduğu için e, evinden onu hani buraya alırdık da evinden ayırmak istemedik onlar orada kalınca.
Hı hı.
Çünkü Mono da oraya çok alıştı. E bir
Evet.
Ki onlar da taşınmayı düşünüyorlardı.
de
O da iptal oldu. Normalde baştan beri biz Mono'yu alacağız diye düşünüyorduk.
evet onlar taşınmadılar, doğru. E, bir de arkadaş gelince tabii iyice kaldı orada.
İyice evet.
E, bir de hakikaten iyi durumda. Hani şu anda Özkanlar da ona iyi bakıyorlar.
E o zaman iki bin on beşte Mono iki sıfır buraya.
Ya evet, biz tabii Mono'yu kedi olsun diye almamıştık. Mono yardıma muhtaçtı.
Kurtulsun diye alınmıştı.
Kurtulsun diye aldık. Yine öyle bir şey olursa. Yani biz açıkçası zevk için gidip kediye para, hatta bir de biliyorsun para veriyorlar, alıyorlar. O yasaklandı Allah'tan. Şeylerde artık kedi satılmıyor.
Evet.
Kedi köpek yani pet shop'larda.
Pet shop'larda.
Yine öyle bir şey olursa tabii ki düşünürüz ama şu anda böyle devam ediyoruz.
Evet, Mono yok.
Mono yok. Ee, herkese selamı var Mono'nun. Ee, sonra Buraya geldik. Burada kimlerle birlikteydik? İşte Hamdi aramıza katıldı en başta. Ee, kendinden mi bahsedeceksin? <laughs>
Yok aslında ben öteki taraftayken katıldım. İşte o Plus ve
Ya katıldın ama.
Doğru.
işte bu sosyal akış falan filan hep eski şirketteyken düşünülmüştü.
Evet. Esas yerim burası oldu. Hmm.
Ama sonra işte onun sonu yetişemeyince buraya da transfer olmuş oldum ben.
Hmm. Evet. Kamera önüne de burada geçtin esas olarak.
Evet, e- esas olarak burada başladım.
Evet.
Ee, işte Can bizde devam ediyor. Ee, Meriç'le beraber otoseyiri yapıyorlar.
Doğru.
Ee, fotoğraf tarafında Barış Özkök'le çalışıyoruz. Ee, Salih var. Seyahatler e, videolarında yine ondan devam ediyoruz. Konuk olarak Burak Akmenek e, gidip geliyor.
Hı hı.
O da çünkü biliyorsunuz Fraktis'le devam ediyor yoluna.
Kendi projesiyle
Doğru.
Evet.
devam ediyor.
E, Gökhan Aslan bizim videolarımızı kesip biçiyor. O da değişiklik yok.
Evet.
TeknoSeyir'in görünmeyen yüzü.
Evet. E, dediğin gibi Yunus'ta da orada artık kamera önünde ayrıldık ama hala e, çalışmalarımız oluyor arka planda.
Destek alıyoruz.
Evet, destek alıyoruz. E, bunlar da bir de şeyi saymam lazım. E, artık o çok fazla gözükmüyor işlerinden dolayı. Emre Çelikkol'u da OtoSeyir ekibindeydi.
Evet.
Ama o da bizim sosyalde şu anda e, adminlik görevini yapıyor.
Evet.
Ba- baltalı ilah mı diyorlar ona?
Moderatörlük görevini. <laughs> Evet, e, maalesef hani biz aslında şey istemiyorduk. Hani moderasyonlu bir yapı istemiyorduk ama olmuyor maalesef.
Doğru.
O da işini iyi yapıyor. E, buradan ona da teşekkür ediyoruz. E, şimdi bunlar da insan kaynaklarıydı. İnşallah kimseyi unutmamışımdır. Bir de tabii ki bize yıl içinde gelen konuklar var. Çok konuğumuz oluyor.
Evet.
Onlara da toptan teşekkür edeyim. Çünkü saymakla bitmezler.
Evet.
E, iki bin on dörtte sponsor olarak Tailwords'le tanıştık. E, bizim Tozlu Raflar sponsorumuz artık gündem sponsorumuz oldular.
Evet. Evet. Sağ olsunlar.
E, şimdi onun dışında TeknoSeyir'de neler oldu, neler olacak biraz onlarla konuşalım.
Ofis değişince bütün e, dekor mekor değişti tabii ki.
Evet, çok soruyorlar.
Gerçi biz yine aynı şeyi, aynı görüntüleri e, tekrar etmeye çalıştık olabildiğince ama tabii mekan değiştiği için her şey ister istemez değişiyor.
Evet. Abi daha ne yapalım? Jaluziyi söktük getirdik.
Jaluzi değişmedi. Jaluzi direkt <laughs> gelip düz duvara takıldı.
<laughs> Evet.
Bu sefer arkasında ne var diye <laughs> merak edenler çok şaşıracak.
<laughs> Evet, düz duvar var.
Evet, duvara taktık. Takan adam da uzun süre anlamlandıramadı zaten, hani ya buraya mı takacağız falan diye.
Evet.
Neyse onu taşıdık getirdik. E, masa falan değişmeyince o köşe değişmedi. İşte bu koltuk falan değişti.
Evet.
E, televizyon önü e, kısmımız değişti.
Şeyi değiştirdik.
Saat kaldı.
Ee, değişen bir bizim çok şikayet aldığımız bir konuydu. Biz güzel gözüksün, aydınlık gözüksün diye diğer tarafta beyaz store kullandık.
Evet.
Evet.
Fakat şey e, güneşli günlerde arkadan öyle bir vuruyordu ki bizim ışıklarla da dengeleyemiyorduk. Bu sefer böyle <laughs> nur iniyordu stüdyoya. E, o, o da pek hoş olmuyordu açıkçası.
Evet. Fazla ışık geliyordu.
Doğru.
Şimdi burada o yüzden koyu rengi tercih ettik. E, o da şu anda yani bu bu arada bu böyle oturmamız bizim ilk hani bu gündemde biz başladık. E, genelde beğenilmiş gözüküyor.
Evet.
Evet.
E, Güzel oldu. Bir önde bir kontrast da yarattı. He, sorun şu. Duvarlarımız boş. Çünkü burada gördüğünüz hiçbir dekor dekor değil. Elimizdekileri aslında kullanarak biz
Hı hı.
Evet.
böyle bir şey yaptık. iki bin on beşin hedeflerinden biri duvarları doldurmak İnşallah.
Evet.
Var zaten gelişmelerde o konuda.
Evet. Ee, özellikle senin az önce söylediğin store tarafında, yani şu jaluzi tarafında sağlı sollu, öteki tarafta doluydu. Burada boş kaldı biraz.
Evet.
Farkındayız. Hepsini ayarlayacağız.
Evet.
Ee, onun dışında e, yapısal olarak hani şey çözüldü. Birazcık hani daha bir stüdyo ortamındayız artık aslına bakarsınız. Diğer tarafta çok fazla eşyaların sağa sola taşınması söz konusu.
Evet.
Artık burada evet, ışıklar
Işıklar falan daha iyi.
Oda
Onlar çok.
yenilendi.
değiştirmek gerekiyordu öteki tarafta.
Evet.
Evet.
E, Burada tek bir odada hallettik.
Işıklarımız değişti. Senin iyi söyledin, unutmuştum ben. Ee, biraz daha ışıklarımız var.
Evet.
Ee, bin seksen p yayın var artık.
Evet, istenen şeylerden birisi videolar bin seksen p'ye çıktı.
Hı hı. dört K olur mu diye soru geliyor.
Ya olur da ne kadar izlenecek?
İhtiyaç var mı?
Ya ben minik minik denemeler yaptım. Hani dört K çekebilen e, telefonlar falan geldikçe sırf dört K videolar koydum YouTube'a. E, çok izlendiler bu arada hepsi.
Ama onlar dört K çekim kalitesi videosu. Yani meraktan izlenir.
Evet, dört K çe- tabii e, şöyle çok şikayet geldi. İzleyemiyoruz, oynatamıyoruz, bilgisayar kaldırmıyor.
Hmm.
Yani şu an dört K için ne kotalar hazır, ne internet hızlarımız yeterli.
Evet, evet.
Bizi şey, bir de bizi zorlayacak. Çünkü dört K'yı yüksek bitrate'de alacaksın.
Aktarması falan e, so- sorun.
Dosya büyüyecek.
Şimdi tabii dört K'ya düşük bitrate'le yapmak da anlamsız bir şey.
Anlamsız.
E, ya eninde sonunda olacak bir şey.
Olacak tabii. Ya esas sorunu söyleyeyim mi? Niye geçe, geçmemize? Biz TeknoSeyir'i tek kamerayla çekmiyoruz. Üç kamerayla çekiyoruz.
Evet.
Evet.
Hepsi değişecek.
üç tane dört K kamera.
O da iyi masraf.
Bunun getirdiği,
Yani tek kamerayı şöyle koyup karşıdan tek başına çekmek var.
Olmaz.
evet,
Evet.
Öyle bir şey.
depolama gereksinimi, işleme gereksinimi biraz zorluyor.
Her şeyi değiştiriyor.
Eninde sonunda olacak ama.
Tabii. Eninde sonunda. Ee, daha önce olmayan, bizim TeknoSeyir'de hiç yazılı taraf yoktu. Yorumla gidiyordu daha çok. Ee, işte onunla e, sosyalle bir açılım getirdik oraya.
Hı hı.
Ee, artık herkes yazabiliyor. Herkes inceleme yazabiliyor bu arada. Ve hani hiç az buz değil. İnceleme sayıları, insanların kendi girdikleri inceleme sayıları bayağı çok, yani yüzlerce inceleme girildi.
Hı hı.
Hem de çok kısa sürede girildi.
Durum gir- girişleri daha da fazla zaten. Patlamış durumda yani.
Durum girişleri daha da fazla. Ee, yani eskiden yoktu. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Artık onun kararını herkes kendi versin. Ee, sonuçta şey devam ediyor. Yani eski usulde de yorum yazabiliyorsun da yorumdan fazlasını da yapabiliyorsun.
Hı hı. Evet.
Biz işte bir takım kurallarla sınırlandırmaya çalıştık. Ee, bir şekilde gidiyor. İlgi de yoğun, millet de memnun. Ee, gördüğümüz kadarıyla.
Ya tabii pek çok yeni istek geliyor da e, iş gücümüz yettiği ölçüde gü- geliştirmeye çalışıyoruz.
Geliştirmemiz gerekiyor. Ee, evet. iki bin on beşte daha da iyi olmasına çalışacağız.
Evet.
Hani yapısal olarak da.
iki bin on beşin şey on dördün sonlarına doğru bir de sen blog türü bir şey yayınladın.
Ha, evet, blog yayınladım. Şimdi e, biraz bazı şeyler oluyor. Video yapmaya kalksan yapılmaz.
Evet.
Hani çok küçük bir inceleme yapmak istesen yapamıyorsun. Yani büyük prodüksiyon oluyor. Bu sefer diyorlar ki ya bunun için mi video çektiniz?
Ee, şimdi on, biraz da o ihtiyacı karşılasın. Biraz da anlık hani bir şey oldu. Apar topar stüdyoya gel video çek yapamayacaksın. Bir yazı olması gerekiyordu biz editörler için. Ee, o alanı açtık. Ee, bakalım e, iki bin on beşte biraz daha fazla kullanmayı düşünüyoruz. Ee, zaten eski TeknoSeyir'de vardı bu arada blog. Tabii biz çok fazla yazamıyorduk.
Hı hı.
Bir de göz önünde değildi. Bir, ama birkaç yazımız vardı. Ee, bu dönemde kendimiz e, stüdyo dışına çıktık. Bazı e, davetler aldık. Seninle birlikte e, TOBB'a gittik. Orada bir konuşmaya katıldık.
Üniversitesine katıldık.
Üniversitede, evet.
Daha sonra Kristal Piksel oyun, yerli oyun ödüllerinde jürilik yaptık.
Hı.
Arada denk gelmediği, uygun olmadığı için yanıt veremediğimiz davetler de oldu sağ olsunlar.
Geri çevirdiklerimiz oldu.
Artık önümüzdeki sene telafi etmeye çalışacağız.
Hı. Evet. Bir de şehir dışından olunca davetler bizi biraz zorluyor açıkçası.
İşte her zaman uyduramıyorsun ama seneye telafi etmeye çalışacağız.
Evet. Ee, rakam olarak şeyi söyleyelim. Zaten söylemiştik. yüz bin aboneyi geçtik. O bir hedefti.
Şimdi YouTube'da yüz bin aboneye ulaşıldı Aralık ayının son günlerinde.
Evet.
Evet, önemli bir hedef çünkü büyük bir rakam.
Hı.
Ee, Popüler, e, gayet prestijli dergilerin işte on binlerde, on binli rakamlarda sattığı, bilgisayar dergisi diye ortada gezen bazı dergilerin iki bin satıp, iki bin beş yüz satıp, hatta iki binin altında sat, satıp
Hı hı.
saygı gördüğü bir ortamda yüz bin abone önemli bir rakam.
Öyle.
Önemli bir sayı.
Seneyi de on üç milyon izlemeyle kapatıyoruz. Ki
Toplamda on üç milyon video izlenmesi.
iki, yani iki bin on dört TeknoSeyir'in o anlamda patladığı yıl olmuş.
Evet.
İki katından daha fazla bir artış var.
Hani en büyük. Daha fazla. Ee, şimdi bu rakamlar daha da yükselecek. E, çünkü yazıya olan ihtiyaç, yani ilgi hala az. E, bloggerlık çok popülerdi. Artık hani pek yeni bir blog açıldığını o kadar eskisi gibi açılıp güncellendi ben çok fazla göremiyorum.
Hı hı.
YouTuber diye
YouTuber diye bir kavram çıktı.
Evet.
kavram çıktı.
Evet.
Blogcuların yerini videocular aldı.
Onlar aldı.
İşte bir de oyun yayınlayıp yayın, canlı olarak aktaranlar falan var.
Hmm. Twitch.
Twitch falan gibi sistemler yeni şeyler getirdi.
Evet. Ee, biz de o orada teknoloji yayınları arasında yerimizi aldık ve bakalım iki bin on beşte de bir, bu trendde bir değişiklik olacağını zannetmiyorum.
Evet. Bizde oyun yayını falan yok.
Bizde yok. Evet. Biz o işlere bulaşmayacağız. O bizim işimiz değil. Ee, göreceğiz.
Yani bulaşırsın da belki kişisel olarak yaparsın.
Ya abi biraz da şey, hani kişisel olarak yaparsın.
TeknoSeyir olarak öyle bir bizim yayın çizgimizde pek uyuşmuyor.
Evet. Niyetimiz şu anda yok. Öyle.
Ama canlı yayın,
Ha, canlı yayın meselesi var. Soruluyordu. Ee, teknik imkanımız artık var. Hani burada özellikle upload sorunumuz yok.
evet.
Hı hı.
Ee, sistemlerimiz de hazır. Sadece şu var. TeknoSeyir neredeyse sekiz ay e, bu haklarından mahrumdu YouTube'da. Tamamen saçma sapan telif hakları ki bir tanesi fake'ti biliyorsunuz. Ama yine de uğraştık.
Hı hı.
Ee, biz bu sırf bu yüzden bu planları çok erteledik.
İşte YouTube bazı yaptırımlar uyguladı bize.
Evet.
Sonra da vazgeçti ama yeni işte <clears throat> canlı yayın yeteneğini kullanamadık.
Evet. Kullanamadık. iki bin on beşte kullanmayı düşünüyoruz.
Evet.
Bunun için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Nasıl olur? Format nedir? Onlar şu anda söylenecek şeyler için değil. Erken.
Evet.
Önce bir test yapacağız kendi aramızda. Ee, sana sorulan sorulardan bir tanesi tozlu raflar iki bin on beşte devam edecek mi Levent abi?
Edecek ama biz hani daha geçen yıllarda şunu söyledik. Tozlu rafların kolay yapılabilecek bölümleri bitti.
Hı.
Kolay erişilebilecek cihazlar bitti.
Öyle.
Ee, artık daha nadir elimize bir şey yapmaya değer cihazlar geçiyor. Geçtikçe bir şeyler yapacağız.
Hı hı.
Ama e, tozlu rafları eskisi gibi her hafta, biz her hafta mı yapıyorduk? Her hafta tozlu raflar giriyordu.
Her hafta, bir ara her hafta yapıyorduk.
Çünkü o zaman bir bolluk vardı.
Vardı.
Yer verilmemiş raflar, dolaplar dolusu cihaz vardı. E onları tükettik işte. Ve zaten tozlu rafların bir gün bitecek bir şey olduğunu biz en baştan söyledik.
Tükendi.
Çünkü bir gün tükenecek.
Hı. Öyle mecburen.
Devamlı yeni bir şey çıkmıyor. Daha zaman var ama o noktaya.
Evet, devam edeceğiz. Ee, incelemelere de aynen devam edeceğiz.
Evet.
Onun dışında otoseyirciler devam ediyor. Onlar da araba incelemelerine ağırlık verdiler. Hem fizik, boş bırakmadılar o kısmı. O
Evet.
Evet.
çünkü daha önce Özkanlarla ekipçe yapılan bir şeydi ve çok yüksek kalitede bir prodüksiyondu.
Ya havadan çekimler falan filan çok kaliteliydi onlar.
Evet.
Evet.
Çok yedi sekiz kişi uğraşıyordu bir araba için.
Evet.
Şimdi o kadar kişi uğraşamıyor ama yine de e, hani toparladılar. İlk başta biraz tökezlediler ama şu an toparladılar vaziyeti.
Evet.
E, okur buluşması olacak mı diye çok soru var. E, valla okur buluş bizim gibi çok kalabalık bir izleyici kitlesi olan bir buluşma ayarlamak bayağı zor bir iş. Yani orada yanlış bir tahmin yapıp küçük bir yer tuttun mu skandala dönüşür.
Doğru.
İzdiham olur diyorsun.
Evet, izdiham olur.
<laughs>
O yüzden onun büyük çapta bir şey, bir buluşması olması lazım. Ee, gelen kapıda kalmamalı.
Yani bu da bizim altımızdan kalkabileceğimiz bir şey olmaz.
Yani evet, bakalım.
Sponsor desteğiyle vesaire falan belki ama yani.
Yani biz prensipte istiyoruz. Hani biz okurla buluşmayız yani <laughs> falan böyle bir şey yok.
Evet.
Ee, ama ayarlı, ayarlarsak tabii neden olsun. Ha, şey de okur buluşması sayılır bu arada. Biz biraz da o yüzden kabul ettik bu sağa sola gitme olaylarını.
Evet, tabii canım.
Çünkü bir kısmıyla oralarda buluştuk hakikaten.
Evet.
Doğru.
Evet, e, baktığım zaman şöyle maddelere e, bunları görüyorum. E, genel olarak hani iki bin on beşten TeknoSeyir'le ilgili bir şeyler söyleyecek misiniz? Kapatırken.
<laughs> Tam akış kapanacak mı?
<laughs> Yok.
Neydi? Tüm akış mı? Tam akış mı?
Daha kapanmayacak.
Neydi?
Yani tüm akışın kendi kendine kapanmasını şey yapıyoruz zaman içerisinde.
Bekliyoruz, evet.
Yani yoğunluktan dolayı artık bakamayacaklar.
Çünkü insanlar kendi evet kendi listelerini oluşturuyorlar. Ufaktan fark ediyoruz.
Yani onu hep söylüyoruz. Takip etme şeylerini bırakmayın.
Hı.
Özellikle takip edeceğiniz kullanıcıları şimdiden seçmeye devam edin. Takip edin yani birbirinizi. Çünkü günün birinde illaki o tüm akışı kontrol edemez hale geleceksiniz.
Evet.
Hı hı. Ya biz de tabii daha çok, daha rahat, daha çok bilgiye ulaşsınlar diye düzenlemeler yapacağız. Hepsi kafamızda, hepsi planlarda.
Yani yapmıyor gözüküyor olduğumuz bir sürü şey aslında plan listesinde öyle bekliyorlar.
Tabii. Ama işte ekibi ciddi anlamda küçülttüğümüz için eskiye göre e, zorlanıyoruz yani.
Tabii.
Ürünler de sürekli gelmeye devam ediyor, bitmiyor.
Hı.
Evet.
Oyunlar, ürünler, e,
Tabii canım, hiçbir zaman da bitmeyecek zaten aslında bakar.
Evet.
gündemler, yani onlar hiç bitmiyor. Bir yandan onlarla beraber yapmaya çalışıyoruz.
Hı.
Doğru.
E, bakalım iki bin on beşte de aynı tempoyla devam edeceğiz.
Seni görecekler mi Levent abi eskisi gibi? En çok soruydu.
Görecekler zaten, devamlı yeni videolar çekiyoruz.
<laughs> Evet.
Evet. Ben bir ara vermek zorunda kaldım.
Hı.
Çünkü bilmem kaç yıldır bu işi yapıyorum. Ve artık bir yerde bütün devreler yanıyor.
Doğru.
Yani ne bileyim, anakart incelemesi tamam yapıyorsun bir, iki, üç de ben anakart işi yirmi yıldır mı ne anakart incelemesi yapıyorum. Artık bir yerde bir tane daha anakart görmek istemiyorsun. Böyle bir dönem yaşadım. Daha atlatmış da değilim ama işte elimden geldiğince yine bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ben bu sosyal işte akış makış falan bunların tamamından çok sıkılmış durumdayım.
Hı.
Kesinlikle de istemiyorum böyle şeylerle uğraşmak. Zaten biliyorsun herhangi bir paylaşım falan da yapmıyorum.
Hı hı.
Çünkü ben işim gücümle uğraşmak istiyorum. Ee, iki bin on beşte de böyle olacak. Hani benden yine <laughs> pek böyle paylaşım falan beklemesinler. Ben e, zamanım yok bunlarla uğraşacak. İş güçle uğraşmak istiyorum. Zamandan çok enerjim yok bunlarla uğraşacak.
Hı.
E yapacağız ama işte kendi işimizi yapacağız.
Bir de son olarak tabii ki klasik soru. Plus ne zaman gelecek?
Evet.
<laughs> Valla Plus e, eski TeknoSeyir'in bir projesiydi. Orada yapmayı düşündüğümüz şeydi. Yapamadık. Burada artık hani gündemimizden çıktı açık söyleyeyim.
Ya burada da aslında yapmayı düşünmeye devam ettik ama altından kalkamayacağımızı gördük.
Düşündük de kalkılacak gibi değil.
Ya şimdi şey de yapmayalım, dosta düşmana da malzeme vermeyelim.
Evet.
Hani dosta soruyor, düşmana malzeme vermeyelim. Altından kalkamadığımız falan bir şey yok. Sorun şu, biliyorsunuz daha önce de zaten dile getirdik.
Hı.
Bu küçük meblağları tahsil etmenin, yani biz yani biz şey yapamıyoruz size, banka hesap numaramız şudur bize havale yapın diyemiyoruz.
İşte zaten mesele o yani. <laughs>
Bunun bir belgelendirilmesi lazım, bir kayıda geçmesi lazım, muhasebeleştirilmesi lazım.
Tabii.
Rakamlar küçük olunca bunun bir sürü zorluğu çıkıyor.
Uğraştığına değmiyor.
Evet, çünkü zaten sadece vergi, gelir, K D V'si, gelir vergisi, arada bu tahsilatı yapacak aracı firmanın komisyonu düşüldüğünde on lira ödeyen izleyicinin ödediği on liranın beşi kasaya giriyor.
Arada komisyon. Hı.
Daha sonra da bunu işte şey beş lira kasaya girdi de e sen bunun makbuzunu, evrağını nasıl vereceksin adama? Vermen lazım yasal olarak.
Hı.
İşte bu tahsilat sorunu aşılamadığı için yakın vadede çözülebilmesi, hayata geçirilmesi imkansız gözüküyor.
Zor. Hı.
Tek neden bu tahsilat meselesi. Ha, herkesten yüz lira alabilsen bu, bu kadar zor değil.
Tabii.
Bu kadar zor değil ama ufak meblağlarda, şimdi dedim ya kasana beş lira girdi.
Hı.
E, faturayı kestin, kargoya verdin. Anlaşma anlaşma da yapsan iki buçuk üç lira.
Ha, kargoya vermesek, biz tutsak bile onun basılması da bir insan gücü abi.
Tabii.
Tabii, tabii. O yüzden bu tahsilat işini şu an için aşamıyoruz. Elektronik fatura falan diyecek arkadaşlar olacaktır.
Yok.
Daha büyük firmalar, hani Turkcell yapabiliyor onu.
Hı. Henüz yok maalesef. Biz çok araştırdık.
TeknoSeyir yapamıyor bunu.
Evet.
Turkcell olsan yapabiliyorsun.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdilik. Ha bir de ama senin geçenlerde bir videoda söylediğin bir durum var. Biz de işte kendimizi küçülttük. Daha ekonomik bir yere taşındık. Masrafları kıstık.
Hı hı.
O yüzden Plus'ın gerekliliği de birazcık azaldı. Tamamıyla kalktı demiyorum. Biraz azaldı.
Hı hı. Ee, bu
Acilliği azaldı yani. O zaman
Acilliği azaldı.
tabii.
çünkü gündeme geldiğinde acildi. Birkaç ay içinde diyorduk.
Tabii.
Zaten yetiştiremedik.
Bittik.
Olmadı. O gitti o iş.
Evet.
Evet, bittik diyorduk.
Ee, orada bir şey daha, hani plus diyoruz bir de artı içerik. Bizim şu anki hedefimiz önce söz verilen içeriği bir yetiştirelim.
Tabii.
Çünkü plus demek artı üstüne getirecek.
Tabii. Tabii.
iki bin on beşte niye olmasın? İnşallah olur ama şu anda acil listemizde yok.
Ya tamamen rafa kaldırmış değil ama ötelemiş durumdayız.
Evet.
Hani günün birinde illaki.
Evet.
Şunu öne aldık. Onu, e, söylemekte sakınca yok. Hani TeknoSeyir'le ilgili bir şeyler, e, bardakta, tişört, bunun satış kısmını yapacağız.
Tabii destek olmak isteyen izleyicilerimiz mutlaka bir yol bulacağız.
Bunun, bunun için şeyimiz yok. Bunun, bunu yapabiliyoruz.
Tabii.
Hani o, o daha kolay hatta.
Evet.
Ee,
Artı hem onu o sistemi oluşturarak şeyleri de denemiş olacağız kendimizde. İşte bu tahsilat sistemleri olsun, işte kargolaması vesairesi.
hmm.
Hani orada da bir şeyler yerine oturmuş olacak.
Evet.
Bir de ilgi tabii. İlgiyi de göreceğiz.
E, tabii.
Ee, bunun da artık hani daha fazla herhalde soru gelmez. Çok gayet net bir açıklama <laughs> olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet.
Ee, iki bin on dört çok bayağı bir canımızı sıkan bir yıl oldu bizim için. Çok uğraştık, çok didindik. Şimdi iki bin on beşte artık hani inşallah bir sakinleşip, e, işimizi yapalım.
Evet.
Derdimiz bu.
Evet.
E, devam ediyoruz kaldığımız yerden. E, bir sorun da çıkmazsa da, e, buradayız gözüküyor.
Doğru. Evet.
Benden bu kadar. Siz bir şey de ekliyor musunuz?
Her şeyi konuştuk.
Evet. İzledikleri için teşekkürler.
Evet.
Bu kadar, o kadar milyon izlenme. Onu saate döksen nasıl bir saat olduğunu düşünmek bile istemiyorum.
O Mart ayında dördüncü yaşımızı kutlarken hepsini vereceğiz zaten. Bu arada onu da cevaplayayım. Ee, kamera arkası Mart ayında.
Değil mi?
Ee, evet.
Onu da çok soruyorlar.
<laughs> Orada daha da konuşacağız. Yine evet, dediğin gibi teşekkür ediyoruz hepsine.
Peki. Herkese mutlu bir yeni yıl dileyelim.
Yeni yıllar diliyoruz, evet.
İyi şanslar dileyelim yeni yılda.
Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.